Merhaba sevgili gençler. 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 1. dönem 2. yazılı sorularıyla birlikteyiz. Arkadaşlar yazılımızın PDF halini videonun açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde hem 1. yazılıyı hem de diğer derslerden matematik, Türkçe, din kültürü gibi derslerden, fen bilgisi gibi derslerden de diğer örnek yazılılarınızı inceleyebilirsiniz. Videonun açıklama bölümüne link olarak ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Eğer hazırsanız haydi sınavımıza başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda bir doğru yanlış sorusu geliyor arkadaşlar. Devamında boşluk doldurma, eşleştirme, çoktan seçmeli gibi farklı tarzlarda sorularımız da var. A sorusuyla A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanın başına D, yanlış olanın önüne Y yazınız. Her şık 3 puan diyor. 5 kere 3 15 puanlık bir bölüm arkadaşlar. Burası İzmir ve çevresinin Yunanlılara verilmesini engellemek amacıyla Kilikyalılar Cemiyeti kurulmuştur diyor. Evet, doğru bir bilgi mi sizce? Tabii ki doğru değil. Niye? Kilikyalılar Cemiyeti bir defa Çukurova'da Fransız ve Ermenilere karşı savunmak amacıyla kurulmuştu. İzmir'de ise İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulmuştu. Yani burada bir yanlış bilgi var. Bunu düzeltelim. 2'ye geçelim. İkinci İnönü Savaşı düzenli ordunun ilk savaşı ve ilk başarısıdır. Yanlış arkadaşlar. İlk askeri başarısını Birinci İnönü Savaşı'nda alıyor düzenli ordu. Burada da Y harfini yazacağız. Çanakkale Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'ndaki taarruz cephelerindendir. Yani bunu kime sorsanız bilir. Taarruz cephesi değildir. Müdafaa yani savunma cephesidir arkadaşlar. Taarruzda Kafkas, Kanal cepheleri vardı. Dikkat edelim. Çanakkale ise müdafaa. Nasıl denk geldiyse üçü de yanlış denk geldi şu ana kadar. Peki 4'e bakalım. TBMM'ye karşı çıkan isyanları önlemek amacıyla İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Evet, işte bu doğru. Şu i'yi de büyük yapalım özel isim olarak. Burada doğru bir ifademiz var. Son sorumuz ilk bölümün. Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımı çok uluslu devletleri olumsuz yönde etkilemiştir. Çünkü ayaklanmalar başlıyor her ulustan. Yani bu da doğru bir ifade. 3 yanlış 2 doğru ile ilk bölümümüz A bölümünü tamamladık. Ve geldik B bölümüne. B bölümünde aşağıdaki cümlelerdeki boşluklara uygun olan sözcükleri yazınız demiş. Her boşluk 3 puan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6. Evet, 6 kere 3 18 puanlık bir bölüm geldi arkadaşlar. Dikkat edelim. A bölümüyle başlayalım. Nokta nokta ile Kurtuluş Savaşı'nın amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtilmiştir. Nerede? Amasya Genelgesi'nde belirtilmişti. Yukarıdan da bulalım Amasya Genelgesi'ni. Şuraya yazdıktan sonra evet üstte oraya bir çizgi çekelim. B'yi okuyoruz. Doğu cephesindeki savaş nokta nokta barış antlaşması ile sona ermiştir. Gümrü'ydü arkadaşlar. Gümrü'yü de çizelim. Gümrü Barış Antlaşması ile Doğu cephesi kapanıyordu. C bölümüne baktığımızda düzenli ordunun ilk savaşı ve ilk başarısı. Birinci soruda söylemiştik değil mi? Neydi? Birinci İnönü'ydü.
Birinci İnönü Savaşı diyoruz. Onu da bulalım arkadaşlar yukarıdan. Şurada var birinci İnönü. Bunu da eleyelim. D bölümüne geçelim. Antep'te Fransızlara karşı nokta nokta tarafından direniş yapılarak başarılı mücadele verilmiştir. Şimdi Antep'te Fransızlara karşı kim ilk ayaklanmayı başlattı? Şahin Bey. Yazalım buraya. Hatta merkez ilçesi olması lazım şu anda Antep'in Şahin Bey. E'ye bakalım. Maraş'ta Fransızlara karşı bunu iyi biliyoruz. Sütçü İmam. Onun da üniversitesi var şu anda Maraş'ta. Sütçü İmam Üniversitesi diye. Sütçü İmam tarafından ayaklanma başlatılıyor. İlk direniş başlatılıyor. Son sorumuz Sakarya Savaşı'ndan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 3 ay süre ile Mustafa Kemal Atatürk'e başkomutanlık görevi verilmiştir. Evet, onu da yerleştirelim. Mustafa Kemal Atatürk'e başkomutanlık görevi verilmiştir. Bu şekilde yaptığımızda 2, 4, 6'sını da yerleştirdik arkadaşlar. Ve geldik C bölümüne. Aşağıdaki verilen olaylarla açıklamalarını eşleştiriniz. Açıklamanın başındaki harfi olayın başındaki boşluğa işaretli yere yazınız. Tam 12 puan. 6 tane her biri ikişer puandan. Sevgili gençler, haydi doğru bulalım. A bölümüyle başlayalım. Güney cephesindeki savaşı bitiren ve Fransa ile imzalanan antlaşma neydi arkadaşlar? Ankara Antlaşması'ydı değil mi? Evet. Buraları da yazmamışlar ki şey olsun diye, karışsın diye. Yani biz buraya ne yazıyoruz? A yazıyoruz, doğru mu? Tamam. Adalet, eşitlik, özgürlük ve milliyetçilik akımlarının ortaya çıktığı olay. Hangi olaydan sonra bunlar çıktı? Fransız İhtilalinden sonra. Onu da bulalım. Buraya da B yazalım. Çok güzel. 2 daha geldi. Şöyle gidiyoruz. Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı. Hani İtalyanlarla yapılmıştı. Uşi Antlaşması vardı. Neydi? Trablusgarp Savaşı. C bölümü. Onu da buraya yazalım. Şöyle koyu olarak. Bunu da tamamladık. Mustafa Kemal'in son görev yaptığı cephe. Mustafa Kemal Çanakkale'de savaşmıştı. Hatırlayın. Sonrasında en son Suriye-Filistin cephesinde görev almıştı. Suriye-Filistin. Buraya o zaman D bölümü yazalım. Bu da gitti. Düşmana karşı düzensiz silahlı mücadele için kurulan birlik Kuvayi Milliye. Zaten Amasya görüşmesi olmaz. Demek ki doğru yapmışız. Tabii son şık bize net olarak cevabımızı verecek. İstanbul hükümetinin temsil heyetini resmen tanıdığı olay. Amasya görüşmelerinde tanıyordu. F'yi de buraya yazdık. Bu şekilde yaptığımızda 12 puanı da buradan aldık arkadaşlar. Ve geldik sınavımızın son bölümüne, D bölümüne. Aşağıda yer alan çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Tam 55 puan. 11 tane soru var. <coughs> Pardon. Her biri 5 puan. İlk iki sorumuza bakalım.
Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır maddesiyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Yani milletin bağımsızlığını ne kurtaracak? Milletin azim ve kararlılığı. Milli mücadeleyi padişaha desteklemek gerekiyor. Yanlış. Güçlü devletlerden yardım bekleniyor. Yanlış. İstanbul hükümetinin görevlerini yerine getirmediği ve halkın kendi çabasıyla kurtulacağı, halkın azim ve kararlılığı C şıkkı olacak. Halkın destek vermesi gerektiği yanlış. Birinci sorumuz D arkadaşlar. İkiye bakalım. Cemiyetlerin tek bir çatı altında birleştirilmesinin temel nedeni diyor. Dikkat ediyoruz. Sivas Kongresi'nde ülke genelindeki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Doğru. Şimdi niye birleştirildi? Kilikyalılar vardı, İzmir Müdafaa Hukuk vardı, bir sürü cemiyet vardı, Pontus Rum vardı. Biz bunları niye birleştirdik? Tabii zararlı olan cemiyetleri de ben saydım az önce. Onları dikkate almayın. Yararlı olanları niye birleştirdik? Milli mücadeleyi tek elden yönetmek için. Cevabımız A şıkkı. Cumhuriyeti ilan etmek, halkın bu konuda talebinin olması, cemiyetlerin kendi aralarında anlaşmaları değil. En temel nedeni A şıkkı. 3 ve 4. sorularımıza geldik arkadaşlar. Sevr Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi ekonomik bağımsızlığımızı yok etmeye yöneliktir? Bakın ekonomik bağımsızlık diyor. Dikkat edelim. Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. Bu bizim siyasi, askeri. Azınlıklara geniş haklar verilecek. Ekonomi doğru ama hangi haklar, sadece ekonomik mi bilemeyiz. Kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacak. Kapitülasyon bazı devletlere ekonomik imtiyaz tanınmasıydı. Bunu herkese yayarsanız bizim ekonomik bağımsızlığımızı elimizden almış olursunuz. Cevabımız C şıkkı. A silahla alakası yok. 4'e geçelim arkadaşlar hemen. Mustafa Kemal'in yaşadığı dönemde Balkanların durumu aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi Mustafa Kemal'in yaşadığı dönemde Balkanlar sıkıntılıydı. Nasıl mı? Huzur ve güven içinde değildi. Osmanlı yönetiminden memnun değillerdi. Niye? Fransız ihtilalinin etkisi var. Balkanlarda mezhep çatışmaları vardı. Doğru bir bakma ama mezhep aslında çok fazla yok. <coughs> Pardon. Milliyetçilik akımının etkisiyle işte burası çok önemli. Yunanlılar, Sırplar, Bulgarlar ayaklanmaya başlamıştı. Milliyetçilik akımı Balkanları karıştırmıştı o dönemde arkadaşlar. Dördüncü sorumuz D şıkkı. Beşinci ve altıncı sorularımıza bakalım. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bu mücadeleyi yapan şehirlerden birisi değildir diyor. Şimdi Güney cephesinde milli mücadelede halk tarafından başarılı mücadeleler verilmiş. Nerede? Güney cephesinde. Hatta Urfa bu mücadeleden sonra Şanlıurfa ismini almış. Antep'te kim? Şahin Bey ayaklanma direniş başlatmış. Maraş'ta Sütçü İmam direniş başlatmış. Fakat Adıyaman bu mücadeleleri yapmamıştır. Daha üst tarafta kalıyor, doğu tarafında kalıyor. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Siz de çözün arkadaşlar. PDF indirmemişsinizdir. Ben dalıp gidiyorum, böyle elimi çekemiyorum bazen, kusura bakmayın. İtalya kendisine sömürge bulmak istiyordu. Mustafa Kemal buraya gizlice gönüllü subay olarak geldi. Burada halkı işgallere karşı örgütledi. Nerede? Trablusgarp'ta. Değil mi arkadaşlar? Altıncı sorumuz B şıkkı.
7. ve 8. sorularımıza bir bakalım. Mustafa Kemal Atatürk, bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi kişisel yönünü ortaya koymaktadır? Ne söylemiş Mustafa Kemal Atatürk? Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yenileceğini söylemiş. Çanakkale'de düşmanın nereden çıkartma yapacağını, İtalya'nın Habeşistan'a saldırmasının 2. Dünya Savaşı'nı başlatacağını. Bakın bunları söylüyor ve bunlar ortaya çıkıyor. Bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlülüğünü gösterir. Çok yönlülüğü de karıştırmanlar olabilir. Bu arkadaşlar hepsi askeri sebepler. Dolayısıyla çok yönlü olduğu değil, askeri sebeplerde ileri görüşlülüğünü ortaya koyuyor. Yani 7. sorumuz A şıkkı. 8'e bakalım. Erzurum Kongresi kararlarından hangisinde milli egemenlik, bu bir anahtar sözcüktür. Burayı unutmayın arkadaşlar. Milli egemenlik demek halkın kendi kendini yönetmesi demek. Halkın yönetimde söz sahibi olması demek. Bakın bu yıllarca karşınıza çıkacak. Lisede, üniversitede de milli egemenliği bilmek zorundayız. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bu bağımsızlık. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapamaz hale gelirse millet topyekun direnişe geçecek ve kendini savunacaktır. Şimdi burada dikkat edelim, bu karıştırılabilecek bir seçenek ama burada kurtuluşla alakalı, halkın egemenliği değil, halkın nasıl kurtulacağıyla alakalı. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak. Evet, işte şurası. Milli iradeyi hakim kılmak. Milletin iradesini başa getirmek. Cevabımız C şıkkı. Manda himaye bağımsızlıkla alakalı. 8. sorumuz C. Sınavımızın son bölümüne doğru geliyoruz. Son 3 çoktan seçmeli sorumuz kaldı. 9. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi meclisin isyanlara karşı aldığı tedbirlerden değildir? Hıyanet-i Vataniye kanunu çıkartıldı mı? Evet. İstiklal Mahkemesi kuruldu mu? Evet. Milli mücadeleyi destekleyen fetvalar yayımlandı mı? Evet. Tekalif-i Milliye emirleri ilan edildi mi? Evet. Ama bunu elemiyorum. Neden? Evet, ilan edildi fakat bu isyanları engellemek için değil, askerin ihtiyacını karşılamak için. Tamam mı arkadaşlar? Tekalif-i Milliye emirleri isyanları engellemek için değil, askerlerimizin ihtiyacını, ordunun ihtiyacını karşılamak için. 9 Denizli. 10. Buna göre Erzurum ve Sivas kongreleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Erzurum ve Sivas kongrelerinde manda ve himaye reddedilmiştir. Ne demek istiyor manda ve himaye? Kimsenin himayesinde olmaz bu devlet. Bu ülke kendi kendini yönetecek, kimseye bağlı olmayacak. Yabancı devletlerden destek alınması. Yanlış. Ulusal bağımsızlığın koşulsuz olarak sağlanması. Evet. Saltanat ve hilafetin kaldırılmasına karşı çıkılmıştır. Yanlış. Bölgesel yollarla değil, topyekün diyor. Yanlış. 10. sorumuz B şıkkı. 8. sınıf İnkılap Tarihi 2. yazılımızın son sorusuna geldik arkadaşlar. 11. soru, şu an 95 puandayız. Sakarya Savaşı'ndan önce Mustafa Kemal'in istemiyle ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamak amacıyla, bakın şunu söylemiştik daha önceden, hangisi ortaya çıkarıldı? Hıyanet-i Vataniyene değil, takrir-i sükun değil, kanun esası değil, tekalif-i milliye emirleri ordunun ihtiyacını karşılamak için çıkarıldı. Son sorumuz B şıkkı.